Evet, ne yapıyoruz şimdi? EFT olumlaması yapıyoruz. Kimden öğrendim? Çok insanlardan. EFT'nin ne olduğunu biliyorum ama ben sadece yanlış biliyormuşum. Vuruş tekniği olarak biliyormuşum. Akupunktur noktalarına vurarak belki masaj etkisi gösterir. Bu kadar da kalır. Ama bizim bazı doktor hanımlar, bazı psikolog beyefendiler EFT ile beraber enerjiye giriyorlar. Artı EFT ile beraber EFT yaptırarak kocasını kadının nasıl elinde tutacağını öğreten Türkiye'nin gündeminde olan bir psikolog beyefendiden öğrendim. Ben engelli olduğum için hastam attığı videodan sadece 24 saat kayıtlı kalıp hem de bedava hem de bedava olarak ikram edilen bir videodan kesitle öğrenmiş oldum. Nasıl? Ne yapıyoruz? Şöyle başlıyor videoya. Ne yapıyoruz şimdi hanımlar? Vuruş başlıyor ve vuruyoruz. Nereye? Kafamıza. Hadi vuralım bakalım. Bir kere bu kadar vurmayla olmaz. Muslu Efendi gibi hızlı hızlı vuracaksın. Bu da ironidir. Vuruyoruz. Çok güzel değilim. Biriciyim ama. Bir erkeğin elinde tutmak isteyeceği en önemli, en değerli kişi. Biriciyim. Belki çok güzel değilim. Belki her şeyi çok iyi yapamıyorum. Ama bir erkeğin elinde tutmak isteyeceği en özel kişi. Devam ediyoruz vurmaya. Aynaya bakıyorsunuz. Çok özel biriyim. Özgürüm. Özelim. Belki çok güzel değilim. Ama bir erkeğin elinde tutmak için her şeyi sarf edebileceği özel biri. Ne oluyormuş bunları yapınca? Bu kadınlar 3 kere bu atölyede bunu öğrendiler. Bu canlı yayında 3 posta bu EFT teknikleriyle olumlamayı öğrendiler. Hanımlarımız aynaya baktılar. Belki çok güzel değilim ama kocam beni elinde tutacak. Beni elinde tutmak için her şeye ama her şeye karşı gelecek bir kadınım diye söylediler. Evet, bakın giderek egolarımız artmaya başladı. Adam da aynı bu şekilde yapsın. Herkes özel, herkes özgür olsun. Bakınız, EFT vuruş tekniği olarak biliyorum. Çok net. Bu kadar biliyorum, başka bir şey bilmiyorum ama EFT ile beraber ben yapıp da EFT'yi kafalarıma vururken hani bir de nöroformat adı altında kafasına vuruyor, vuruyor, vuruyor olumlamaları yapıyor ya. Ben kafama bunu vururken kocam elinde tutacağımı düşünüyorum. Yani özel olduğumu sürekli kendime, beynime söylerken. Burada bir şey kaybediyoruz. Kadınların